Sayın Genel Başkanım, değerli Genel Başkan Yardımcım, sevgili M Y K üyelerimiz, değerli parti meclisi üyelerimiz, çok sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli il başkanım, milletvekillerimiz, il belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız ve çok sevgili C H P'li yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün büyük bir coşku ile tarihi bir güne ev sahipliği yapıyoruz. Ne mutlu bize diyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Atatürk sevdalısı Eskişehir'imizde bir cumhuriyet kadını olarak sizleri Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak selamlamaktan büyük onur gurur duyuyorum. Anadolu'nun ortasında köyden gelip şehire yeni yerleşmiş bir ailenin içinde doğmuş bir kız çocuğu olarak Cumhuriyet'in bütün imkanlarından, bütün güzelliklerinden yararlanmış bir kız çocuğunun hikayesi beni, benimki bir Cumhuriyet kadının hikayesi. Bildiğiniz gibi eski Türkiye'deki pek çok şehrin bir hikayesi var, bir kimliği var. Ama ne yazık ki geçen süreçte bu kimlikler, bu hikayeler yok edildi, talan edildi, betonlaştırıldı, köhneleştirildi. Eskişehir'de bundan nasibini almak üzereyken, bir Anadolu kasabasına dönüşmek üzereyken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında şehrin başına Yılmaz Büyükerşen hocamız geldi. Ve Eskişehir'in kaderini değiştirdi. Hemen ardından ve onunla birlikte yirmi yıl bu şehri yöneten Ahmet Ataç Başkanımız geldi. Ve ondan sonra on yıldır kesintisiz şehrimizi yöneten Kazım Kurt geldi. Ben de bu yirmi beş yıllık dönüşümün hem bir Eskişehirli olarak canlı şahidiyim, hem de bu bir parçasıyım yönetici olarak. Ne mutlu bana diyorum. Şehirciliği büyük ustaların elinden öğrendim ve bugün de Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere karşınızdayım.
Eskişehir'in ayakta kalması, bu bahsettiğimiz kazanımlarını koruması o kadar önemli ki bu kazanımlar başarıyla korunursa başka şehirler için ilham olmaya devam edeceğiz ve başka şehirler bu betonlaşmanın, bu köhneleşmenin, bu kişiliksizleşmenin, bu itibarsızlaşmanın büyük bir hayalle Eskişehir gibi olma ilhamıyla ayaklanacaklar. O nedenle bizim mutlaka bu seçimi kazanmamız gerekiyor arkadaşlar, hep birlikte. Bugün sizlerle heyecanla, coşkuyla, umutla doluyuz. Bu şehri koruyacak, yaşatacak ve daha da ileri noktalara taşıyacak olan kadro biraz önce huzurlarınızdaydı. Hepsini alkışlıyorum, hepsine başarılar diliyorum bu güzel yolculukta. Mutlaka başaracağız ve otuz bir Mart'ta zafere ulaşacağız. Eskişehir'imizi daha da yukarılara taşımak için bize bu görevi layık gören önce sizlere, parti teşkilatımıza çok teşekkür ediyoruz ve başkan adaylarımız hepimiz bu konuda kendimize çok güveniyoruz arkadaşlar. Hayatımız Eskişehir diyorum, gururumuz Eskişehir diyorum, geleceğimiz Eskişehir diyorum. Tam da bu noktada aday olmamda sürecin başından beri kadın adayları çok destekleyen Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, yolumu, önümü açan değerli hocam Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'e ve adaylığım açıklandığından günden bugüne bana ağabeylik yapan sevgili Kazım Kurt'a, sevgili Ahmet Ataç'a ve gençliğiyle, gözü pekliğiyle hep yanımda olan değerli il başkanıma ve bu sürecin ihtimalleri belirdiği ilk andan itibaren hep yanımda olan coşkuyla destekleyen oğullarım Ata ve Aras'a ve eğer bugün aramızda olabilseydi eminim benimle çok gurur duyacak, C H P ile çok gurur duyacak eşim, yol arkadaşım, benim canım eşim Aydın Ünlüce'ye çok teşekkür ediyorum. Sevgili Cumhuriyet Partili yol arkadaşlarım, sizlerle birlikte yürümekten onur duyduğum bu yolda Eskişehir için kazanacağız. Geçmişimize güveniyorum, geleceğimize inanıyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.